Çocuklara ve gençlere hedef alan uyuşturucu tacirlerine huzur vermeyen İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü her fırsatta vatandaşları bilgilendirme toplantılarını da aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Mustafa Kemal Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde düzenlenen semineri İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Başar sundu.
Unutulmuş bir ipucu. Bir parmak izi.
İskenderun İlçe Emniyet Teşkilatı'nın faaliyetlerinin sinevizyon gösterimiyle anlatıldığı seminerde konuşan İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Başar, bağımlılıkla mücadele için topyekün bir mücadelenin yapılması gerektiğini savunurken, gençlerin yaşadıkları sorunları ve bu sorunların çözümü noktasında da yapılması gerekenleri sıraladı.
Sanki hepiniz ilerleyen zamanda hepiniz evleneceksiniz, çocuklarınız olacak. Burada çocukları olanlar var. Aynı çocukları nasıl gözünüzden sakındıysanız, bütün çocuklar sakınmanızın insan olmanın gereği olduğunu anlayacaksınız.
Üniversite öğrencileri seminer sonunda İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından açılan Bağımlılıkla Mücadele Fonlu Yaşamdan Tuvale adlı resim sergisini gezdi.
Uymadınız değil mi? Evet. Uymadıysanız sorun yok.